Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. İyisinizdir inşallah hepiniz. Yeni bir haftamız başlıyor. Güzellikler getirsin inşallah. Evet, yay ve yükselen burcu yay olan arkadaşlar için kapattım. Bakalım nasıl bir hafta olacak sevgili yaylar. Evet, bir göz aydını var hanenize gelecek olan, ay doğuyor ya da bir sıkıntı varsa hane içinde bununla ilgili aydınlanma var ya da o sıkıntı gidecek, neyse o sorun ortadan kalkacak. Sanki böyle akşam vakti gibi, akşama doğru gibi bir haber alabilirsiniz. Şaşıracağınız bir haber ve burada bir 9 rakamı çıkmış. Haber alıyorsunuz. Biriyle orta noktada buluşacaksınız. Gerçekten yol anlamında da olabilir. İkiniz ayrı yerdesiniz. Orta noktada buluşmak ya da bir fikirde buluşmak, ortak noktada buluşmak olabilir. Biriyle, ama bu şey gibi birazcık böyle sanki özel bir durum gibi, kavuşmak gibi de olabilir. Öyle düşünebiliriz. Birisi güç zehirlenmesi yaşıyor. Yani bir anda böyle paraya belki paraya kavuştu ya da bir anda mevki sahibi oldu ya da işte ne bileyim öncesini unutmuş, geçmişini unutmuş, güç zehirlenmesi yaşamış ve kibir durumuna girmiş olan biri var. Bakın bu siz de olabilirsiniz. Bir şeyi ne bileyim böyle eksilerdeyken maddi manevi artıya çıkınca böyle bir güç zehirlenmesi olabilir. Buna dikkat etmek lazım. Veya işte sizin tanıdığınız birisi de olabilir bu. Yani bir kişi var burada, bu kişi hatta etrafı bunu konuşuyor olabilir. İşte değişti, böyle oldu, değişti diyebilir. Böyle bir durum var. Yani güç zehirlenmesi. Şimdi bazen böyle kendinizi kalabalıkların içinde yalnız hissediyor olabilirsiniz. Bu dönemde en azından sanki böyle gibisiniz ama burada sanki destek görmüyor gibi değilsiniz de sanki çok fazla insanları böyle kırmışsınız, dökmüşsünüz, uzaklaştırmışsınız ya da yani böyle gereksiz insanları hayatınızdan çıkarmış da olabilirsiniz. Böyle yalnız gibi falan hissediyorsunuz kendinizi. Ya da o duygusal bir durum da olabilir. Anlaşılmadığınızı düşünüyorsunuz belki de. Birine bakmak zorunda kalabilirsiniz belli bir süre. İşte yaşlı olan bir aile bireyi işte ya da hasta olan bir aile bireyi olabilir. Birine bakmak zorunda kalabilirsiniz. Birisi gelip sizin yanına, evlisiniz işte anneniz gelir size, annenize bakarsınız, hastalanır ya da işte ne bileyim bir durumu vardır ya da işte ziyaret için gelir ama burada sanki birinin sorumluluğunu almak zorunda mısınız gibi. Yani ben bakmalıyım, ben ilgilenmeliyim gibi bir durum var. Bazı yay burçları için sanki böyle toplu bir para geçecek elinize. İşte bir beklediğiniz bir para veya değil. Şöyle bu uzun zamandan beri beklediğiniz bir para olabilir. Mesela satılmak istenen bir yer vardır. Ondan para gelebilir. İşte ya da ne bileyim bazılarınızda böyle bir tazminat olayı olabilir. Belki de miras olayı olabilir. Böyle bir toplu para geçecek elinize. Birinin hamilelik haberini alabilirsiniz. Ama burada zor olan ya da işte hamile kalmak için uğraşan, bebek isteyen ama bunda zorlanan birinin, belki tedavi gören birinin güzel bir sonuç alması da olabilir. Bu siz de olabilirsiniz. Yani birinin sanki böyle hamilelikle ilgili bir durumu var. Ama burada biraz sıkıntı varmış gibi. Gözlüklü bir erkekten haber alacaksınız. Küçük bir araba çıkmış. Böyle hani şey gibi arkası bir küt gibi bir araba düşünün. Küçük ama böyle bir araba var. Belki böyle bir araba alıyorsunuz. Arabanız var bu şekilde. Onunla ilgili bir konunuz gündeminizde olabilir. Böyle göğüsle ilgili konulara dikkat etmek lazım. Bir yay kadınıysanız sanki böyle bir durum olabilir veya işte aile bireylerinden biri, yay erkeğisinizdir. Aile bireylerinden birinin böyle bir göğüs kısmı ile ilgili kadınsal bir şey olabilir. Burada birazcık böyle risk varmış gibi. Şimdi sanki kafanızda bir soru işareti var. Uzun zamandan beri bu ne oluyor acaba? Bu nasıl gidiyor acaba? Bu olacak mı acaba? Yani kafanızda soru işareti olan şey neyse burada bir netleşme oluyor. Yani bu soru işareti kafanızdan gidiyor. İşte bu ne yapıyor acaba dediğiniz kişi karşınıza çıkabilir. Kendini anlatabilir. Merak ettiğiniz biri, bak ben böyle böyleydi. Bu yüzden hani aramadım. Bu yüzden sormadım. Gelemedim olabilir. Yani kafanızda soru işareti ne yapıyordur acaba dediğiniz birisi olabilir. Onunla ilgili haber olabilir. Bu soru işareti neyse ya da bir şey olacak mı olmayacak mı? O soru işareti ya. Bu netlik kazanacak. Olacak, olmayacak, gelecek, gelmeyecek ya da işte her şey olabilir. Burada bir soru işareti böyle tertemiz şekilde noktalanıyor diyelim. Hani o soru işareti noktaya dönüyor. Netleşecek yani R, S'li, R'li birinden haber alıyorsunuz. Biraz sıkıntılısınız aslında içsel olarak. Böyle onu da yapmak istiyorum, bunu da yapmak istiyorum. Sanki böyle bir şeye girmişsiniz. Yarışa girmişsiniz gibi ama burada birazcık böyle karışıklık var. Yani bu dönem koşuşturmanız olabilir, karışıklık olabilir. Yani ne bileyim işte birilerine yetişiyor olabilirsiniz. Burada birazcık bir karışıklık ve koşturma olabilir hayatınızda. Dediğim gibi hanenizde böyle bir göz aydını var. Sevineceksiniz. Haneye gelecek olan müjdeli bir haber var. Burada bir A harfi çıkmış. Bir yolculuk var size. Yani bir yola gideceksiniz. Bazen çok böyle tembellik mi yapıyorsunuz, ihmal mi ediyorsunuz bazı şeyleri? Bazen bu şeye giriyor olabilirsiniz sevgili yaylar. Bunu yapmamanız gerekir. Fırsatları kaçırabilirsiniz. Yani bir teklif gelir, değerlendirmezseniz fırsat kaçırırsınız. Yani biraz buna dikkat etmeniz lazım. Şeye de dikkat edin. Böyle ev kazaları falan olur ya, bunlara da dikkat edin. Böyle elinizi yakarsınız mesela ateşle ilgili bir durum. İşte sıcak su, buna dikkat edin. Ufak tefek şeyler olabilir. Gerçekten burada bir kısmet var size. Hanenizi ilgilendiren güzel bir durum. Şimdi iki şey arasında kalabilirsiniz. İki olay, iki teklif, iki kişi, her şey olabilir. Sanki burada böyle iki şey arasında kalıp böyle kararsız kalabilirsiniz. Yani çalışıyorsunuz, başka yerde güzel, daha iyi bir iş var. Ya gideyim mi gitmeyeyim mi? İşte burada da bu kadar eskiyim ya, alıştım da fena da değil ama oranın da şu avantajı var diye olabilirsiniz. Bu konuda birazcık böyle tedirgin olabilirsiniz. Ama aslında bir tanesi bence daha ağır basıyor ama B kim? B'li birinden haber var.
Hayatınızda bir şey tekrar yeşerecek. Yani böyle bir yani eski bir şeyin ne bileyim eski bir şeyin olması, eski bir şeyle karşılaşmak, eski olayın gündeme gelmesi. Yani böyle bir zamanında yaşanmış, olmuş bir şeyin tekrar ya da aynı şeyi, böyle bir kısır döngü de olabilir. Yani aynı şeyleri yaşıyorum ben yine. İşte ilişkiniz vardı, barıştınız, tekrar küslük olabilir. Tek bir küs bir barış giden bir ilişki mesela, örnek veriyorum. Böyle bir şey, bir küs bir barış, işte barıştınız tekrar olabilir. Ya da işte başka şey, çalışıyordunuz, ayrıldınız, tekrar başlayabilirsiniz orada işe. Sonra tekrar çıkabilirsiniz ama buradaki konu ne biliyor musunuz? Ya da buradaki olay ne? Bu böyle. Bu kişi böyle, bir var bir yok. Bu iş böyle. Bir iyisiniz orada, bir kötüsünüz. Yani birazcık bir şeylerin farkındasınız aslında. Ben bu iş yerinde iyi değilim. Hakkım yeniyor. Çıkacağım. Çıkıyorsunuz. Sonra tekrar gidiyorsunuz. Teklif alıyorsunuz belki. Ya da bu kadın, bu erkek, evet, bu benim beni nasıl söyleyeyim, bana karşı dengesiz davranıyor. Kişiliğinde problemler var. Normal değil diyorsunuz ama işte bir soğuyorsunuz, ayrılıyorsunuz ama sonra tekrar başlıyor. Böyle bir konu. Yani her türlü şey olabilir bu. İlla ki bu verdiğim örnekler de değil. Burada biraz bir kısır döngü. Tekrar tekrar aynı şeyler. Tekrar tekrar aynı şeylerin olma ihtimali fazla. Bu iki seçeneği bence fırsatı kaçırmayın. Siz mutlaka daha iyi biliyorsunuzdur. Böyle bir şey olursa hani mesela ne bileyim ya da hiç çalışmıyorsunuz. İki ayrı yerden başvurduğunuz iki ayrı yerden teklif gelir. Orada kararsız kararsız kalırsınız. Ama bu sefer de diyorum ya, sanki şey yaparsanız ikisini de kaçırabilirsiniz belki de. Buna dikkat edin. Birazcık böyle bir şey olabilirsiniz. Harekete zor geçebilirsiniz. Böyle bir döneminiz olabilir belki de bu dönem sevgili yaylar. Evet, umarım güzel bir hafta olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.